Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle Rallycross'tayız. Aynı pistte üç kişiyiz. Puanlarımız aynı olduğu için aynı piste denk geldi. Zaten sekiz kişi mi var? Kaç kişi var? altı kişi mi var?
Sekiz. Sekiz.
sekiz kişi var.
Sekiz.
sekizin üçü biziz. Birbirimize karşı da yarışacağız. Kendileri takım arkadaşlarım, çok sevdiğim insanlar. Ve ne yapacağız? Gerçekten hiç bilmiyorum. Emir büyük ihtimal arkadan bana bir sağlam geçirecek gibi geliyor bana ama bakalım.
Yok yok.
<laughs>
Ama sen ayı gibi iyi tur attın. Onu anlamadım ben. Baktım geçti dedim. Hadi hadi grid geldi. Hii, vallahi ortanın ortasındayım.
Vallahi geldi.
Tam bir kaos ortamı. Önümde Caner var. Abi.
Aha geldi geldi geldi. Başlıyor. Aman Allah'ım. Çıktım.
Of kıyamet.
Arkadan biri elledi. Kim elledi lan benim götümü?
Na vay vay.
Oh, bir an Arda abiye yanladım sandım ya. Emir'e bak sen.
Tüh, videoda gözükmeyeceğim ya. Üzüldüm.
Önümdesin, önümdesin. Helal kardeşim.
Aa, bok gibi döndüm.
Helal. Çok iyisin. Çok iyi gidiyorsun. Aha, araba yemedi, vites yemedi.
Nasıl durmayı unuttum.
Allah. Adama vurmak istemiyorum ama.
Abi birinci var ya, tam bir at hırsızı gibi gidiyor ya.
Birinci çok iyi, birinci çok iyi. Sen ikinci, sen de iyi. Ben arkandakini tutuyorum zaten. Yavaşlatıyorum sürekli, gelmesini engelliyorum.
Ben Joker'e girecektim, giremedim. Süre kaybettim.
Daha Joker'e ben de girmedim.
Ben Joker'e giremiyorum ya. Arda abi bilir benim Joker'e giremeyişlerimi.
Ben Joker'e girince vakit kaybediyorum ya. Yalnız kanka adam benden ayrıldı. Sana doğru geliyor. Büyük ihtimal hızlı da. Baya.
Aynen, hızlı, hayvan gibi hızlı hem de.
Martin.
Ah siktir, Joker'in içinde hata kaza yaptım. Hata yapmasaydım beni yakalayamazdı da.
Ben de Joker'e girdim, adamı yakaladım şu anda. Allah muza.
Süre kazanayım diye.
Kanka adam geliyor sana doğru. Benle arayı açtı. Hata yapmaları lazım. Hatayı ben yapıyorum ya.
Hah, iRacing güncellendi, tamam.
Allah. Yan düştüm.
Spin attı.
Ne yaptın lan? Ne yaptın ya?
Geç geç geç.
Niye spin attın?
Şeye vurdum yandaki kolye ya. Ulan ne güzel ikinciydik be. Niye ikiyiz? <gasps> Ana araba da yamuk. Sağa dönmüyor. Sıfır sağa dönüş. Benim yarış bitti.
Kanka toparla toparla. Dördüncü falan bitirsin en kötü. Üçüncü bitirsin.
Abi hiç sağa dönmüyor.
Ya ne toparlaması ya? Toparlamasın ya. Ben bir sürü kasarım ya. <laughs> Sen sana düşman mısın kardeşim?
<laughs> Arda abi fırsat doğdu.
Abi hiç sağa gitmiyor araba ya. Tam çeviriyorum gene olmuyor, gene olmuyor.
Aa kaza var.
Ben patlattım onu.
Birinci kaza yapış. Ve var ya birinci olacaktım ya.
Abi helal.
İkinci gidiyordum ya. Of ya.
Birinci bilerek mi patlattın abi?
Ben beşinciyi patlattım. Beşinci birinciyi patlattı. Tatlı kaçı bu?
<laughs>
Aa, Arda abi geliyor.
Hatta
<laughs> Ulan çok iyi ya.
Şimdi, şimdi bunu patlatacağım.
<laughs>
<laughs> Güle güle.
Abi ya. İkincilikten sonunculuk çok içimi koyuyor ya.
<laughs> Neyse ben bu yarıştan sonra büyük ben ban yerim bir hafta. Zaten biraz donamıyorum.
Ya sen niye bana vuruyorsun?
Ulan Emir ya.
Abi altı bitti ya. Böyle bir rezillik olamaz ya. Nasıl üzüldüm başta.
Aa, arabanın haline bak. Harbi.
Arkadaşlar Emir'in kanalı da var. Onu video açıklamana etiketliyorum. Orada bakmayı unutmayın.
Allah çok teşekkür ederiz.
Vallahi yarışımızı yaptık.
<chuckles> Abi böyle bir yarış olamaz ya.
Ama
Ben bir de bir daha yarışalım. Böyle olmaz.
bir daha yarışalım aynen. Bir daha yarışalım. Doğru.
Of.
Buradan yarışar, e, yarışan arkadaşları tebrik ediyorum. Arda Yayla özellikle güzel temiz bir yarış çıkardığını düşünüyorum.
Teşekkür ederim efendim. Yani sizin gibi ustanın yanında yarışmak, sizin gibi ustanın yanında yarışmak bizim için bir onur.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Çok temiz bir yarış çıkardığını düşünüyorum abi.
Ama nasıl patlattım?
<laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.